yönetim yeri var Allah'ın. Buradan Allah Teala yönetiyor her şeyi. Onun kürsü semavatı vel ard, yani onun kürsüsü şu yönetim şeyi, konsolu Allah'ın gökleri ve yeri kapsamıştır diyor ayet. Allah için. O öyle bir Allah'tır ki diyor, onun diyor yönetim yeri. Şimdi peki Allah bunu nasıl yapıyor? Buradaki şu gördüğünüz konsolda ne var? Orada ne var biliyor musunuz? Allah'tan başka bir güç yoktur yazılı bir anahtar var. Bilgisayar şifresi gibi. Bununla Allah yönetiyor kürsüyü. Bu verdiğiniz ayet kürsi yöneten ayettir. Kürsü-yü semavat dediği, velart dediği yeri yöneten ayettir. Bu ayet sayesinde kürsi işlevini yapar. Kürsi derken bunu bilgisayar konsolu da kabul edebilirsiniz. İşte arş demiştik, bir bilgi işlem merkezi, hani öyle yazmıştım. Kürsi dedim, şey dedim, bir ne derler? Bilgi işlem merkezinde benim bilgisayar masamın olduğu yer.
Hı hı.
İşte levh-i mahfuz diyor. Levh, levha demek, mahfuz bellek demek.
Hı hı.
Manyetik bellek demek. Bakın isimler çıkıyor ortaya. Kalem program demek. Nun, kalem ve satırları yazılan programandosu. Satırlar böyle tuhaf harfleri olan dosyalar. Bilgisayar dilinde satır deniyor.
Hı hı.
Satır yani satır matrix'tir diğer adıyla. Matristir Fransızcası. Matrice de yazılır. Matris iki S ile de yazılır. Bunların ikisi de matris satır demektir. Satır satır yazmak, dosya dosya yazmak anlamına geliyor. Bakın burada bir sibernetik var. Allah'ın şeyinde bir monitör var. Allah oradan bizi izliyor, değil mi? Evet. Monitör şu anda seyrettiğiniz televizyonda ya da bilgisayarda bir monitör da size yansıyor. Hani arz şöyle dursun. Arş Allah'ın bilgi işlem merkezi. Orada monitör var. Allah çünkü Semül basirdir, yani duyar ve işitir ve habirdir. Bunlar var. Serül hesaptır. Allah öyle seri hesap edicidir ki serül hesap Allah'ın en hızlı adı. Öyle bir hesap eder ki Allah, onun hızına kimse yetişemez. Bunun ispatı ne? İşte bizim bilgisayarlar. Anında değil mi? Yüz milyonlarca işlemi, prosesi çarpıp bölüp neler ne hale getiriyorlar işlemciler.